Evet. Şimdi burası Amsterdam'ın Çin Mahallesi gibi bir şey. Karşılıklı şeyler var. Çin restoranları var. Japon restoranı var. Thai restoranı var. Tam Red Light'ın arkasındaki sokak. Onu direkt kesen sokak.
Oh, sorry.
Yes sir. Bakın burada bir tapınakları bile var. Önce şunları göstereyim. Bunlar Çin domuzu, <laughs> Pekin ördeği, <laughs> Çin tavuğu gibi şeyler. Bakın. Evet, Chinatown burası, evet. Çin mahallesi yani. Bakın burada bir tapınak bile var. Ama kapalı. Maalesef şu anda keşfettiğim için ya da farkına vardığım için ışıklarla birlikte ama tabii ki kapalı. Aa, aman ördekler kötü gözüküyor. Neyse boş verin. Ama burası Chinatown. Evet. Burada Tibet yemekleri yapan bir yer bile görmüştüm. Öyle yazıyordu. Yani hakikaten burada yok yok. Tabii hani Arjantin mutfağı, Meksika mutfağı, İtalyan mutfağı. Aa, Fransızlarla ilgili bir şey görmedim. Demek ki oralardan dolaşmadım. Olmamasına imkan yok çünkü. Yani istasyondan Dam merkeze doğru, meydanına doğru ilerlediğinizde <clears throat> en işlek caddelerden biri orası. Hatta herkesin toplandığı yer diyeyim. Oraya çıkan sokaklardan birinde sıra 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 Arjantin stick dükkanları var. Arjantinlerin Sığır etleri, dana etleri meşhur. Ama her şeyleriyle rengarenkler. Yani süpermarketleri de rengarenk. Tabii bunu şeyde göremiyoruz. Eindhoven'da, evet, Eindhoven'da göremiyoruz bunu. Bu kadar renkli değil. Şuraya da gideyim bakayım. Ama Amsterdam rengarenk. Hakikaten rengarenk. Rengarenk evleri bulamadım ama kendisi rengarenk. Çok güler yüzlüler. Evet. Çok tatlılar. Süpermarkete giriyorsunuz, gidiyorsunuz rengarenk. Fotoğraflarını çektim. Yani onlar süpermarket diyor. Yani hani işte cipstir, içecektir, alkol oluyor mu olmuyor mu şu anda hatırlayamıyorum. Onların yapıldığı, pardon, satıldığı yer. Süpermarket onlara göre öyle. Bakın, evet, yamuk yamuk binamızda Chinese yazıyor. Çin lokantası. Ve dolu. Yani mesela bakayım bunu görebilecek misiniz? Bakın rengarenk. Burası bir Çin şeyi marketi. Arapların marketi var, Türklerin marketi var. Burada yaşayan tüm azınlıkların marketleri var. Endonezya marketi var. Tabii Türklerin döneri var. Türklerde çok. Burada çok zor bulursunuz klozetinden su akan bir tuvalet. Bakın Tay restoranı var şurada. Çok zor bulursunuz bir şey tuvalet, klozet, su akan bir klozet. Valla istasyona doğru giderken ya da istasyondan çıktıktan sonraki Simit Sarayı'nda klozetinden su akan bir tuvalet var.
Gülmeyin büyük ihtiyaç olabilir insanlara. Evet. Muhtemelen gene kayboldum. <laughs> Ama olsun. Buluyorum. Merkezi buluyorum. Her defasında merkezi buluyorum. Şimdi şeyden geçtim tabii. Red Light'tan. Ama maalesef gösteremiyorum. Yani al. Gösteremiyorum. Hani elimden telefonu şey yaparlar, alırlar. Herkes kendi mesleğini yapıyor işte. Evet, bunu göstermiş miydim acaba? Şimdi cumartesi günü geldiğimizde böyle fevkaladenin fevkinde bir kalabalık vardı. Korkunç bir kalabalık vardı. Pazar gününü atladık. Misafirimiz vardı. Bir de dinlenme olsun dedim. Pazartesi günü, yani bugün 9.06 Eindhoven'dan 9.06 trenine bindim. 10.30'da Amsterdam'daydım. Saat kaç oldu bilmiyorum. O zamandan beri dolaşıyorum. Rengarenk. Evet. Şunlardan yemek istiyorum ama burası da çok kalabalık. Galiba çok revaçta bir yer burası. Ha, onu söyleyeceğim size. Restoranların, kafelerin içi o kadar güzel ki. Yani bir kafeye ya da bir restorana gitmiş gibi hissetmiyorsunuz kendinizi. O kadar orijinal döşenmiş, orijinal dekorasyonu yapılmış ki. Çok güzel. Evet. Çöp arabası geliyor sanıyorum ya da süpürge arabası mı bilmiyorum. Kapatıyorum.